Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, bebek yeleği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle beyaz orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimiz böyle bakın değerli izleyicilerim. Harika, gösterişli ve kibar bir örgü. İster kendinize hırkalar, bluzlar da yapabilirsiniz. Bebek takımları da yapabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneği için üç ilmek, arasında da iki ilmeğimiz var. Toplamda beş ilmeğimiz var. beş ilmek üzerinden oluşan bir örgü bu. Arka yüzü bu şekilde bakın. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi hemen modelimize geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz. Alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım modelde. Şimdi örnek olduğu için arka yüzden hemen başlıyorum modelime. İlmeklerimi attıktan sonra arka yüzden bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yine iki ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, üç ters, iki düz, üç ters olarak modelimize başladık. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra iki tane araş ördüm. Bakın. Sonrasında burada üç tane düz olan ilmeğimi aynı kahve çatlağı yapar gibi bakın. Üzerinden geçirdim, bir doladım ve bir düz ördüm. Şimdi yine iki tane araşam var arada. Yine aynı üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bakın şöyle bıraktım. Böyle katını aldırdım. Hemen bir ilmeği düz, bir doladım. Yine bir düz ördüm. İki tane araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki düz, üç tane ilmeğimi yine ters örüyorum. iki düz, üç ters.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşa ördüm. Şimdi burada üç tane olan ilmeğimin yine bir tanesini düz ördüm, bir doladım. Bir düz, bir doladım, bir düz. Yani üç tane ilmeğimi beş ilmek yaptım. Yine iki tane haroşa. Yine bakın bir düz, bir doluyorum, bir düz, bir ilmek doladım, bir düz. Ve iki tane haroşa örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde aynı görüldüğü gibi örüyorum. Bakın düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Yani iki düz, beş ters. iki düz, beş ters olarak devam ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldiğimde son sırasını yapacağız modelimizin ön yüzü olarak. Şimdi yine kenar ilmeğimden sonra iki tane haroşa ördüm bakın. Burada şimdi beş tane olan ilmeğimin şimdi yine ikisini önce sola doğru bir düz, şimdi de sağa doğru aynı anda alıyorum. Ve iki tane haroşa ördüm. Önce sola doğru, bakın, sonra bir düz, şimdi de sağa doğru iki tane de haroşa. Arka yüzde kenar ilmeğinden sonra iki düz, üç ters olarak devam ediyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ikinci örneğimize de başlayalım hemen. üç ters, iki düz. Görüldüğü gibi örüyoruz arka yüzde. Şimdi bakın, bir örneğim bitti şu an. Şimdi ikinci örneğe kenar ilmeğinden sonra yine iki tane haroşa örüyorum. Aynı burada olduğu gibi. Burada üç tane olan ilmeğimin üçüncüsünü iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir doladım, bir düz ördüm. Yine iki haroşa ve aynı bakın üzerinden iki haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani iki düz, üç ters olarak devam ediyorum örgüme. Yine kibar ve gösterişli bir örgü. Şimdi ön yüzüne geldim. Önce kenar ilmeği iki tane ters. Şimdi bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz. beş ilmek. Yine iki haroşa, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde bir değişiklik yok. Düzleri düz örüyoruz. beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı bakın. beş ters, iki düz. Kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki haroşa. Şimdi burada önce bakın sağa doğru, sola doğru iki ilmeği, sonra bir düz, şimdi de sağa doğru iki ilmeği bir aldım. Arada iki haroşa ördüm. Yine aynı bakın, önce sola doğru bir düz, şimdi de sağa doğru iki ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzünde iki düz, üç ters, iki düz, üç ters. Şimdi ön yüzde de hem üçüncü modele başlamış oluyoruz hem de bu modeli bitirmiş oluyoruz değerli izleyicilerim. Ön yüze geldiğimde videomu tamamlamak istiyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki tane haroşa ördüm. Şimdi yine aynı bakın. Hem diğer modeli açmış oluyoruz hem de bu modelin son sırası olmuş oluyor. Bir düz bir doladık. Tekrar iki ters. Bakın.
Şimdi bir düz, bir dola, bir düz. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Harika ve kolay bir örgü. Bakın şöyle yeşilden de ayrı, beyazdan da ayrı bir güzel. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.